La tehasedu, birbirinize haset etmeyin. Ve la tenaceşu, almayacağınız bir mal için fiyat kızıştırmayın. Ve la tebâgadu, birbirinize buğz etmeyin. Ve la tedâberu, birbirinize darılıp birbirinizden yüz çevirmeyin. Ve la yebi'a ba'dukum ala ba'din ala bey'i ba'din. Birbirinizin satışı üzerine satış yapmayın. Yani bir kardeşin sat, satış yapacağında fiyatı düşürüp de onun satışını ele geçirmek için çabalamayın. O onun rızkıdır, sizin rızkınız sizin rızkınızdır yani. Ve kunu ibadallahi ihvanen. Allah'ın Müslüman kardeş, e, Müslüman kulları olun. El muslimu ahul muslimi. Müslüman Müslümanın kardeşidir. La yazlimuhu, ona zulmetmez. Ve la yahzuluhu, ve la yahzuluhu, ondan yardımı kesmez. Ve la yahkiruhu, onu